Çek kamera işte babacığım.
Hadi hadi oynayın, vallahi bir şey yapmayacağım. Hadi ne yapıyorsun lan? <laughs>
Haydar ve Onur. Oo.
Özürlü gençlik, ne yapıyorsunuz lan? Oğlum sizi YouTube'a atacağım lan. Bekliyorum ben.
Para topudan niye kaç? Eda Ferhat'a tecavüz ediyor.
<laughs> Sevgilim mi oluyor sen hayat?
Bunlar gaydı.
<laughs>
Var.
Evet.
Evet, acıların çocuğu, ne yapıyorsun lan, gel lan buraya.
Bir çeken insanlar.
Onun
Psikolojisi bozuk çocuk. <laughs> Psikopat.
Eda Onur'u fena bozdu. Şak şak şak.
Hayır sen spiker misin? Bunun ilişki arkadaşı mısın? Ben hiçbir şey anlamadım oğlum.
Ben şunu çektim abi.
Çarpılıyor mu?
<laughs> Evet, bomba geldi. Aydın'ın. Evet, özürler ölmemek için koşuyor. Özürlerin yaşama sevinci. Ölmemek için koşan insanlar. <laughs> Onur çok acıklı. Evet. Acıların çocuğu.